Gel gel gel.
Abi selamlar. Ayı kostümünü giydim. Çevreden de duyuruyu geçtim. Ah! Vurma lan. Ayı kostümünü giydim abi.
Aynen uzaklaşın aynen.
Uzaklaş uzaklaş bayım uzaklaş.
Uzaklaş uzaklaş. Tehlikeli uzaklaş.
Memur bey sıkın gitsin diye ama.
Hayvan haklarını bekle.
Hayvan haklarını bekle.
Müdahale edersek sıçar gibi ağzımıza geliyor ama kusura bakma.
Aynen aynen.
Bir dakika benim araçta bayıltıcı olacaktı.
Çek, çek, arabanızı çekin, arabanızı çekin.
Benim
Lan in.
Üstüne atlayalım. Aa, geliyor.
Ayıya vurma, ayıya vurma.
Tamam tamam. Sakin sakin. Aa!
Ayı vuruyor, ayı vuruyor.
Ayıya vurma. Vurma ayıya, vurma vurma.
Vurma ayıya.
Ben anlarım, gel bakayım. Lan!
Arkadaşlar bayıltıcı, bayıltıcı sakin olun.
Arkadaşlar, uzaklaşın.
Bayıltıcı, bayıltıcı, uzaklaş bölgeden, bölgeden uzaklaş.
Bayıltıcı sadece. Uzaklaşın.
Uzaklaş bölgeden.
Uzaklaş, bir daha vermeyeceğim, bir daha
Arkadaşlar uzaklaştırın şunları.
Ya siz polis misiniz?
Bayıltıcı arkadaşlar, sakin
Ya siz polis misiniz? Barınak sahibi misiniz? Belli değil ya.
İş olmayan arkadaşlar gidebilir.
Uzaklaş.
İş olmayan arkadaşlar gidebilir.
Bir daha vermeyeceğim, uzaklaş.
Arkadaşlar uzaklaşmazsanız müdahale etmek zorunda kalacağız.
Arkadaşlar,
Uzaklaşın lütfen.
Uzaklaşın hadi.
Lan vurma.
Arkadaşlar hayvan haklarını arayın. Tehlikeli madde.
Çek arabanı.
Uzaklaş arkadaş.
Tehlikeli madde. Vay ananı sikeyim. Ayı tehlikeli madde.
Ayıyı kızdırdınız.
Lan ah!
Ayı Rus boksçularına döndü lan. Ayı Rus boksçularına
Vur ayıya.
Arkadaşlar gel.
Ayıya dokunmayın lan.
Arkadaşlar uzaklaşın.
Hayvanlara vurulur mu?
Ayıya bak, ayıya bak, ayı boksör.
Arkadaşlar müdahale etmek zorunda kalacağız.
Ayı bak.
Ayıya vurma, ayıya vurma.
Vurmayın ya.
Ayıya vurma, ayıya
Müdahale etmek zorunda kalacağız. Uzaklaşın.
Ayıya vurmayın oğlum.
Lan ayıya vurmayın lan, yazık.
Ben boksçuyum, ben boksçuyum.
Teaser, teaser, teaser.
Uzaklaş bölgeden. Uyarmayacağım bir daha.
Bu ayıya teaser attığın için.
Boksçuyum. Ben
Hastane
Memurum.
Evimin polisini rahat.
Lan
Arkadaşlar uzaklaşın.
Ayıya vurma, ayıya vurma.
Uzaklaşın.
Bir bir.
Tamam.
Arkadaşlar uzaklaşmayanlara
Bayıldı. Bayıldı bayıldı.
Aa saldırı.
Saldır.
Ne oluyor lan burada?
S S de kardeşim oyun mu oynuyoruz amına?
Geliyor mu?
Arkadaşlar ayının etrafından uzaklaşın.
Arkadaşlar uzaklaşmayanlara müdahale edin.
Evet müdahale edeceğim.
beş saniye.
Bak bir daha vurma şu ayıya. Bak bir daha vurma şu ayıya.
Officer, evimin önü bak, evim burası, kapımın önü.
Evin olsun. Evin olsun. Bunu bekleyemez.
Uzaklaş kardeşim şuradan.
Karışamam.
Lanet olsun dostum, ayıyı öldürmüşsünüz.
Baygın olduğu görülebilir.
Terbiyesiz herifler, neden ayı öldürdünüz?
Uzaklaşın buradan, uzaklaş, uzaklaş bak, uzaklaş.
Uzaklaşmanız için
Aa, zavallı ayı.
beş, dört, üç, Uzaklaştın iki, Uzaklaştın.
Bağırmayın beyefendi, ayıya saldırmışsınız. Nerede bu hayvan hakları? Nerede bu hayvan hakları?
Beni savunan mı?
Aa, lan sen ne biçim polissin?
Vurma, vurma, vurma.
Puh.
Uzaklaşmanı bir kez daha söylemeyeceğim.
Bu, bu dakika, burası polis. Gel buraya, gel gel. Gel buraya, gel.
Arkadaşlar uzaklaşın. Rol, zor durumda
Ay, böyle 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 devletin içine değil. Bu nasıl devlet ya? Adam durduk yere sivile vuruyor. Gel gel.
Tipine.
Gel gel. Ne diyorsun lan? Gel gel. Ne diyorsun?
Efendim?
Oğlum arkadaşım ölüyor lan.
Bir şey
Lan ne ponçik ayıymış lan bu.
<laughs> Ne ponçikaymış diyor. Öldürdünüz lan ayıyı.
Yemiş yemiş sıçmış gibi duruyor.
deme. Ponçik ponçik deme, saldırır saldırır.
Lan uzaklaş. Bunu arkadaşlar uzaklaşın şundan.
Lan mı? Anlamadım. Lan ne demek?
Yaklaşma demek.
Lan anladım. Anladım anladım.
Memur Nik
Bir şey söyleyeceğim. Bu ayının burada ne işi var? Yas yas yas.
Arkadaşlar bir ambulans çağırın, ambulans çağırın.
Vurmayın lan ayıya, yazık.
Isırır ısırır, yaklaşmayın, ısırır. Lan ısırır, pati atar, yaklaşmayın. Ölmek mi istiyorsun sen?
Isırmaz.
Batu.
Zavallı ayı.
Polis.
Arkadaşlar.
İki dakika şu Mark şu marketten bal alın
Bu ayı benim.
Hayvan hakları yok mu?
getirin. Bal yer, bal yer. Bal getirin.
Bal getirin bak.
Bal getirin buna, bal getirin. Bal yer bu, bal yer. Bal getir.
Memur bey. Memur bey.
Bal getirin bal.
Memur bey.
Lan bu ayıya kıyılır mı?
Ayıyı ağzındaki sigarayı versem içer mi lan?
Memur bey. Memur bey.
Utanmıyor musunuz ha bu ayıyı işkence yapıyorsunuz?
Bu ayı geçen de benim çocuğum ısırdı ya.
Memurum destek çağrısı var, gitmemiz lazım.
Arkadaşlar müdahale ediyorlar zaten.
Memur bey, atlayın.
Ya bu çok
Aa, ayıyı arabaya bindirdi götürüyor. Ayıyı götürüyor. Lan bırak ayıyı.
Ayıyı bırak,
Ayıyı bırak.
Devam et, devam et.
Bırak bırak ayıyı bırak.
Ayıyı bırak, ayıyı bırak.
Ayıyı götürüyorlar.
Devam et. Devam et. Devam et.
Ayının haklarını savunanlar var. Adamsınız.
Medikal departmana. Medikal departmana.
Bak bak nasıl gülüyor. Bu arada böyle rol paslayacağım size, bilginiz olsun. Ayının üzgün olduğu görülebilir.
Kanka telsizden ayıyı aldık.
Telsizden geç ayı aldık diyor. Bu arada sürücünün F on atması lazım. Sesi bug'a girmiş. M T A beş bir sekizde düzelecek diyorlardı ama düzelmedi anlaşılan. Gelen P M'e bak, düştüm kafes dallarını ayıya vurma diyen çok oldu.
Burası neresi?
Hastane.
Pençeleriyle kapıyı zorlar diyeyim yine.
Aa, kapıyı zorluyor.
Dikkat et, dikkat et.
Nasıl?
Ay ay.
Ayı kaçıyor.
Gel gel kaçırayım seni.
Ha, ayı da anlıyor ya seni. Lan ayıya dokunma. Dur şöyle kaçayım.
Ellemeyin lan ayıyı. Elleyeni ben döverim.
Lan bu ponçik ayı bir şey yapılır mı lan? Vur diyor bak şerefsize bak.
Ellemeyin lan ayıyı.
Kedi mi çağırıyorsun lan?
Gel oğlum gel. Dino Dino gel gel. Bak oğlum gel gel gel. Bak oğlum gel.
Kaçma.
Gel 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 gel. Gel kalkma kalkma gel gel.
Kaçma kaçma kaçma.
Gel gel. Gel. Dur oğlum
Sürünme yerlere. Kaçma.
Korkutmayın.
Kaçma ayı.
Oğlum gel. Gel gel.
Ayı korkma ayı korkma.
Gel gel.
Çek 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 çek.
Sakin sakin Dino Dino.
Çökün çökün bak bak. Çök yere çök.
Sakin.
Sakin.
Böyle.
Sakin. Sakin. Sakin.
He şöyle. Hele bakın gözlerine öp. Bu bizi ne siker ha.
Aferin oğluma.
Sakin. Aferin. Aferin.
Ne siker ha bu adam.
Ya arkadaşlar.
Karnı aç gibi sizi yemesin.
Lan. Yaklaşmayın bak.
Karnı aç.
Sağ patisi ile ortaya
Nereden biliyorsun memur bey? Karnına mı yani nereden biliyorsun?
Baksana.
dokunur.
Hayvan kuvvetleri müdahale etmedi mi ya?
Bence hiç aç değil. Lan! Elini çek.
<laughs> Aa çok iyi ya.
Dur dur.
Dur polis arabasına çık.
Gel. Dino Dino.
Lan ne vurma ayıya.
Dino sakin sakin Dino.
Dur sakin sakin ol.
Aa!
Arabayı parçalıyor. Arabayı
Ayıya vurma, ayıya vurma.
Dur sinirleniyor bak. Yapma.
Nerede hayvan hakları?
Elektroşok, elektroşok, elektroşok.
Hayır vurma elektroşok.
Ayıyı bayıl.
Vurmayın ayıya. Hayvan hakları yok mu bu ülkede?
Sinirleniyor durun bak.
Vurmayın lan.
Oğlum gel. Gel oğlum.
Arkadaşlar uzaklaşın.
Tut oğlum saldır. Saldır tut oğlum.
Aa! Lan ayıya mı vurdu?
Kap kap kap.
Dino oğlum Dino oğlum.
Helal vur.
Vurma ayıya.
Dino parçala kopar kolunu.
Vurma ayı.
Vurmayın polise. Lan ayıya vurma.
Çekil.
Vurma ayıma.
Memurum.
Aha sıçtık.
Lan lanet olası ayıya çok verdiler. Lan ayıya niye vuruyorsun?
Vurma vurma ayıya vurma vurma
Ayıya niye vuruyorsun? Lan ayıya niye vuruyorsun? Ayıya niye vuruyorsun?
Memura, memura el kaldıramazsınız.
Ayıya niye
Memura el kaldıramazsınız.
Ayıya niye vuruyorsun? He?
Bu arada bu tamamen troll amaçlıdır. Sunucudaki rolleri böyle algılamayın.
Lan vurma adama.
Memura el kaldıramazsınız.
Gel buraya buraya.
<laughs> Ayıya niye vuruyorsunuz?
Gel gel oğlum.
Kaç amına.
Memur David iyi misin?
Arkadaşlar kelepçeleyelim arkadaşlar. Kelepçeleyelim ayıyı.
Ayıyı kelepçeliyoruz,
Kelepçeleyelim.
Ayı kelepçe.
Kelepçeliyorsun.
Kelepçeleyemiyorum.
Hayvan hakları yok mu ya? Yok öyle bir şey ya. Hayvan hakları.
Arkadaşlar büyük
Aha öldük. Vallahi öldük.
Hayvan hakları. Bak vurma ya.
Lan ayıya yapılır mı lan bu?
Arkadaşlar uzaklaşın.
Hayvan hakları.
Bak, bak şimdi.
Arkadaşlar bir daha uyarmayacağım, bir daha uyarmayacağım. Uzaklaş bölgeden, uzaklaş bölgeden, bir daha uyarmayacağım.
Ayının tek isteği insanları sevmekti diyelim. Aga be.
Çık
Arkadaşlar bu oyunun çiftleşme dönemi bakın tehlikeli.
Uzaklaş, uzaklaş, bölgeden uzaklaş. Arkadaşım, arkadaşı alın, arkadaşı alın. Beyefendi uzaklaşır mısınız?
Dino oğlum, iyi misin Dino?
Önemli bir bilgi ver.
Dino Dino oğlum.
Beyefendi uzaklaşır mısınız?
Of of of, aman aman aman. Orada da bir kovalamaca varmış. Bu arada polisler katı beyler sunucuda, bilginiz olsun.
Hayvan hakları.
Hayvan hakları yok mu ya, siz valiye söyleyeceğim.
Yani hayvan hakları yok mu şimdi yani?
Ya bayım, uzaklaşır mısınız bayım?
Ne iş?
Bayım uzaklaşır mısınız bölgeden?
Uzaklaşır mısınız?
Lan ayıya vurulur mu?
Bak.
Kardeşlerime vur.
İyi iyi bak, ayıya vuranı da vuruyorlar, güzel. Taser'la.
Dino oğlum. Dino Dino Dino.
Sen de uzaklaş bayım.
Lan adama niye vuruyorsun?
Arkadaşlar yardım edin ayıyı.
Slash'ta o ayı hayatını kaybetti.
Kalın
Aga be.
Arkadaşlar şiddet uygulamayın, şiddet uygulamayın.
Ya bu çok ağır, bir kişi daha kaldırsın.
Dur bir tane daha emote vereyim, görmemiş olabilirler.
Ayı çok ağır.
Arkadaşlar yardım edin, yardım edin.
Aga be, şu ponçik ayıyı öldürdüler.
Sen daha yeni yedirdin adam çıktı nasıl?
Dino. Hayır.
Dino diyor bu.
Ayı
Dino Dino'yu öldürdüm.
Bunu hepimiz kaldıralım da götürelim ya. Arabaya nasıl sığacak bu?
Hayvan kuvvetleri ayıyı araçla götürüyorlardı. Slash'ta hayvan kuvvetleri ayıyı helikopter ile götürdü diyelim.
Dediler burada adalet var.
Neyse ya gidelim ya.
Burada
Evet abi. Güzel böyle bir oyunculara rol paslayayım dedim. Burada hiç kimse e, illegal rol yapanlara da jail vermesin. Polislerim de çok güzel gerekeni yapıyorlar abi. Cansınız, balsınız. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Bay bay.